Batuhan Yaşar. Sözcü ile Kılıçdaroğlu'nun arası neden açıldı? Mahallede durumlar kötü. Herkes birbiriyle kavgalı. Ali Babacan, Abdullah Gül'ün adımlarını bir bir temizliyor. Raşit Aydın İstanbul İl Yönetiminden kovuldu. Kemal Kılıçdaroğlu, Ali Babacan görüşmesi Abdullah Bey'i hayal kırıklığına uğrattı. Konuşulanlara göre o görüşmede Abdullah Gül ismi kalın bir kalemle çizildi. Abdullah Bey'in çatı aday olması giderek zorlaşıyor. Abdullah Gül gölge genel başkan olarak hepsinin üzerinde duruyordu güya. Ali Babacan da Gül'ün aday yapılmamasını açık açık istemiş. Böyle mi olacaktı? Halbuki ne emekler vermişti. Ali Babacan'ı ikna için ne diller dökmüştü. Şimdilerde Abdullah Gül, Ali Babacan için ağır yüke, bagaja dönüştü. Sonuç bu işte. Siyaset ve vefa birlikte duramıyor nedense. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan AK Parti'yi bölsünler diye öne sürüldü. Güya Davutoğlu, Selim Temurci vasıtasıyla Kürt olayını engelleyecekti. Ali Babacan da merkez sağ oyları kendisine toplayacaktı. Ama ikisini de toplasan yüzde bir etmiyor. Giderek ayak toplandı. Bazı olaylar yeni yeni anlam kazanıyor. Ahmet Davutoğlu görevden ayrıldığı hafta FETÖ devlet yapılanması konusuyla ilgili birimleri topladı. O zamanki adı ile paralel devlet yapılanması ile mücadele toplantılarından söz ediyoruz. Ali Babacan on beş Temmuz darbe girişimi öncesinde ailesiyle birlikte A B D'ye tatile gitti. Bu konunun üzeri hep örtüldü. Bir siyasetçinin, özellikle de görevdeki bir bakanın ailesiyle birlikte hem de A B D'ye tatile gittiğini hiç duymamıştım. Boşluklar var. Hala özür dilemedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Abdullah Gül ile sıklıkla görüştüğünü yazmıştım. Kemal Bey bir siyasetçiye yaklaşılmayacak üslupla beni suçlamıştı. Sonuçta yazdıklarım harfiyen doğru çıktı. Hala da özür dilemedi. Kemal Bey iki bin on sekizde diyor ki İYİ Parti, H D P, C H P ve Saadet bir araya geldik. Anayasa çalışması yaptık. Şimdi söyledikleri ise fıkra gibi. Kamuoyundaki tartışmaları ben de hayretle izliyorum. Bizim anayasa çalışmamız hiçbir zaman olmadı. Üzücü. Çok üzücü. Yazık. Sözcü T V'yi kim engelliyor? Sözcü gazetesi uzun süredir Sözcü T V'yi kurmaya çalışıyor. Ama RTÜK geçit vermiyor. AK Parti kontenjanlarından geçirilen RTÜK üyeleri bu işte bir dahili yok. Engelleyen C H P'nin RTÜK'e gönderdiği üyeler. Bu talimatı siz mi verdiniz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu? Sözcü gazetesinin birinci sayfasına bakıldığında arada gerginlik olduğu çok net. Kulislerde tam olarak şunlar söyleniyor. Sözcü grubu Kılıçdaroğlu'nun silik, etkisiz ve kıymeti kendinden menkul siyasetinden bıktı. O yüzden erken seçim söylemlerine destek vermiyor. Yeni oluşumların güçlenmesini bekliyor.
Anahtar parti hangisi? Siyasi partiler iktidara gelmek için siyaset yaparlar değil mi? Lakin önce kendilerini kendi partilerinin yönetimiyle başarabilmelidirler. İYİ Parti'de olanlara bakın. Önce Koray Aydın, Genel Başkan Meral Akşener'den habersiz hazırladığı seçilmeyecekler listesi. Sonra da H D P ile ortak anayasa çalışması. Adana Milletvekili İsmail Koncuk, zehir zembelek açıklamalarla istifa etti. İYİ Parti P K K'nın taleplerini karşılamaya çalışıyor. Ümit Özdağ ise Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü olduğunu iddia etmesinden sonra partiden ihraç edildi. Böylece meclise kırk üç milletvekiliyle giren partinin sandalye sayısı otuz altıya düştü. İYİ Parti, C H P öncülüğündeki ittifak için çok önemli. C H P'nin Türk milliyetçilerini H D P ile ittifaka ikna edebilmek için İYİ Parti'ye şiddetle ihtiyacı var. Gölge Genel Başkanlıklar. Ancak çalanlar çoktan çalmaya başladılar bile. Erken seçimi dillendiren Kılıçdaroğlu'nun bunu gerekçede istemediği ortaya çıktı. Muharrem İnce ve Mustafa Sarıgül'ün önünü kesmek için bu çıkışı yapmış. Tam bir rezalet. Muhalif medya bile Millet İttifakı'ndan umudu kesmiş. Demek muhalefette durumlar çok vahim. H D P'ye girmiyorum bile. P K K yörüngesinden çıkmaya ne niyetleri ne de güçleri var. İşte ülkeyi yönetmeye aday Millet İttifakı'nın son durumu. Kendi kendilerini yönetmekten acizler. Bu liderler gölge genel başkanlıklarından kurtulmadığı sürece millet bunlara inanır mı? Kibir kendisinden habersiz, kendini bilmeyen insanın durumudur. Tıpkı güneşten haberi olmayan buzun kendini bir şey zannetmesi gibi. Mevlana Hazretleri. Türkiye Gazetesi, Batuhan Yaşar.